Herkese Antalya'dan selamlar dostlar. Bugün Antalya Olympos'tayız. Buraya Workaway için geldim. Bunun detaylarını size anlatacağım. Önce size bir etrafı göstereyim ufaktan. Şimdi bir Gelidonya Feneri'ne gideceğiz sanırım. Size oraya da göstereyim. Sonra Workaway'e detaylıca size anlatacağım. Dostlar şimdi Olympos Antik Kenti'ne geldik. Gelidonya Feneri'ne gitmekten vazgeçtik. Çünkü saatimiz zaten şu an üç buçuk civarı, biraz geç oldu. Ona başka bir zaman gideriz. Antik kenti geziyoruz. Antik kenti biraz su basmış çünkü yoğun bir yağış mevcut şu an. Bayağı bir yağmış. Normalde bu kadar yağmıyormuş ama bu sezon bayağı yağışlı geçmiş. O yüzden de <laughs> gördüğünüz gibi etrafı sel götürüyor. Hatta yollar, yollar bile nehir gibi olmuş. Burası aslında Likyalılar, çok ilginç. Likyalıların zamanında yaşadığı bir yer. Hani tarihi tam olarak bilinmiyor. Daha hala kazılar devam ediliyor ama milattan önce üç bin yıllara dayandığı düşünülüyor. Etrafta size göstereyim biraz. Harika bir yer ya gerçekten. Ama daha yapılacak burada çok iş var. Baksanıza şu güzelliğe. Daha günümüze kadar yine bunların kalması bile çok ilginç yani. Şu işaretlere falan bak. Evet, detaylı okumak isteyenler de burada durdurup okuyabilir. Gördüğünüz gibi arkası dağ. Önümüzde Antalya'nın nefis güzel denizi var. Ben buraya daha önce arkadaşlarımla gelmiştim. Ama kışın gelmemiştim. Kışın da şu an yani neredeyse yeni yıla girmek üzereyiz. Ama hava gayet güzel yani. Gördüğünüz gibi burada kaya mezarları var. Şu mozaikler çok gerçekten güzel korunmuş hala günümüze kadar. Ama mezarları maalesef patlatmışlar. Burada da. Zaten bu Muğla etrafı, Antalya, Ege'deki o şuna bakın mesela, şuna bayağı bir zarar vermişler. Bu civarlardaki mezarların çoğunu arkeologlardan önce e, hazine avcıları buluyor. Ve içindekileri kırıp böyle çalıyorlar. Hani düzgün açsalar var diyeceğim de. Madem çalıyorsunuz bari mezarı düzgün bırakın yani. Arkeologlardan önce geldiği için, geldikleri için biliyorsunuz onlar da zamanında değerli mücevherlerle gömüldükleri için e, o mücevherleri çalıyorlar. Geriye boş mezar kalıyor tabii. Şurada zamanında köprü varmış. Şöyle size biraz etrafı da göstereyim. Bugün çok şanslıyız. Sabah yağmur yağdı ama şu an gayet güzel hava. Yani burada denildiği gibi mevsim, sezon bitmiyor. Aslında kışın da giriliyor denize. Ama şu an şu an Olimpos boş tabii. Bir yeni yıl kutlamalar için gelenler olacak büyük ihtimal. Onun dışında kış sezonu ölüyor. Ama bence kışın da değerlendirilebilecek güzel yerlerden birisi bence. Zaten yürüyerek sahile çıktık.
Bugün biraz soğuk. Normalde denize giriliyormuş yani. Sanırım Likya yolu buradan geçiyor galiba. İşaret de koymuşlar ama şöyle gördüğünüz gibi kırmızı beyaz. Buradan tam olarak nereye doğru gidiyor ondan emin değilim. Ya da buradan çıkıyor mu? Sanırım buralarda kuleler varmış. Gördüğünüz gibi sadece duvarlar kalmış. Adamlar harbiden biliyormuş nerede yaşayacağını ya. <laughs> Çok süper bir yer seçmişler. Tam denize sıfır. Buranın iklimi de çok güzel. Deniz de çok güzel. Doğası da çok güzel. Her şey çok güzel burada. Şuranın güzelliğine bakın ya. Gerçekten büyük bir şehirmiş. Kapılar falan gözüküyor mu bilmiyorum. Bayağı arkaya doğru gidiyor yani. Gördüğünüz gibi kilisesi, işte hamamı, her şeyle bir yerleşim yeri yani. Antik kentimiz de böyleydi arkadaşlar. Buraya tabii müze kartınız varsa müze kartınızla gezebilirsiniz. Uygulaması da var. Hani yanınıza taşımak istemezseniz uygulamasına da girebiliyorsunuz. Daha yukarılarda bile aslında kentin devamı var sanırım. Gözlem kulesi falan olabilir şurası. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şurada hep narenciye bahçeleri var arka taraflarda. Herkese selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi çiftlikte hem çalışıyorum hem de burada kalıyorum. Bugün burada ikinci günüm. Size biraz ne yaptığımı göstereyim. Çiftlikte şöyle iki tane ev var. Ben şurada kalıyorum. Bir tanesi de ileride. Ee, size hemen bugün mesela neler yaptığımızı göstereyim. İlk gün Olimpos'u gezdik biraz. Bugün de ikinci günüm burada. Şimdi ilk başta burada e, topraktan şu çakılları falan ayıkladık. Allah, ayakta duramıyorum. Sonra buraya aldık. Burada gördüğünüz gibi saman, ayıkladığımız kum ve suyla şöyle bir harman yaptık. Şöyle <laughs> bunu da ayaklarımızla, ellerimizle artık karıştırdık. Şu an hava güzel olduğu için çok soğuk değil. Ben alışkın olmadığım için çok yapamadım ama Pierre daha iyi yapıyor. Olsaydı burada gösteririm size. <laughs> Yani bunları şöyle karıştırarak, şöyle yukarıdan da göstereyim. Şöyle bir harç yaptık. Bu harcı da şu taşlarla birleştirip bir duvar yapma planımız var şimdilik. Selamlar dostlar. Bugün <laughs> Kaya'yla nereye geldik Kaya? <laughs> Sahile geldik. Bugün Olimpos sahildeyiz. Gel gezelim biraz. You wanna walk? <laughs> Bugün yine sahile geldik. Bugün belki denize girebilirim. Bakalım. Demet girdi. Ben de girebilirim. Buraya kadar gelmişken denize girmen olmaz herhalde. <laughs> Sanki su daha sıcak gibi geldi yani. Dışarısı daha soğuk. Ama güneşli yere geçince daha güzel oluyor tabii. Güneş önemli. <laughs> Dostlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Şurası Tahtalı Dağı. Gördüğünüz gibi kar yağmış yukarılara. Hani hep Antalya'da gösterilir ya, hem, hem denize giriliyor hem kayak yapılıyor. Aynı zamanda işte gerçekten de burada bunu yapabiliyorsunuz yani. Burada Türkiye'de ender yerlerden birisi yani bunu yapabildiğiniz. Arkadaşlar su sıcaktı ama dışarısı biraz soğuk geldi bana açıkçası. Ama şimdi bunları falan giyince rahatladım. Size göstereceğim yol burası, bildiğiniz gibi şurası yağan yağmurlardan dolayı kapanmıştı. Şöyle iki tane büyük betondan boru yaptılar. Şöyle yolu yaptılar ama bu geçici bir çözüm yani. Bir yağ-, yağmur yağdığında eminim burası yine gidecek abi yani. <laughs> Buradan da müzeye doğru gidiliyor. Yani o, o yol önemli çünkü arabayla eğer gitmek isterseniz, gerçi çok uzak değil ama yine yürüme olarak bir beş dakikanızı falan alır yani. Şurası da tahta köprümüz. Herkese yeni bir günden günaydınlar dostlar. Biz az önce kahvaltımızı yaptık. Şimdi bugün neler yapılacak falan onları konuştuk. Ee, yani Workaway'de herkese göre bir iş var, emin olun yani. Yani bu duvar örmek de olabiliyor, yeri geliyor. Ev işlerini yapmak da olabiliyor. O yüzden herkesin yapabileceği bir şey var, emin olun yani. Mesela ben şimdi biraz bulaşıklara yardım edeceğim. Siz de bana katılın. <laughs> Beraber bulaşık yıkayalım. Evet dostlar, buraya kadar gelmişken sizlere bir de, e, yaban mersini göstereyim. Kolayca tanıyabileceğiniz bir, bir çalı diyeyim daha doğrusu. Şöyle küçük küçük meyveleri var. Tadı çok güzel değil ama <laughs> görüntüsü hoş yani. Gördüğünüz gibi şurada bir defne ağacımız var küçük. Ondan biraz topladım. Zaten bütün dağlar kekik ve adaçayı vesaire zeytinlerle dolu. O yüzden güzel bir nokta. Size biraz daha Workaway'den bahsedeyim. Workaway nedir, ne değildir? Kısaca bildiğim kadar, kadarıyla. Tabii bu da benim ilk Workaway deneyimim açıkçası.
Ama gayet de güzel geçti. Ben memnunum. Tahmin ettiğim gibi çıktı yani. Workaway aslında baktığınızda bir internet sitesi. Bu siteye ücretli olarak yaklaşık kaç euroydu unuttum şimdi. kırk dokuz euro falan. Aşağıya yazarım. Üye oluyorsunuz ve burada üye olduktan sonra bir kişi veya iki kişi olarak üye olabiliyorsunuz. İki kişi olsanız daha ucuza geliyor. Ee, üye olduktan sonra bu herhangi bir ülkede olabilir. Herhangi bir ülkede e, çeşitli işler var. Mesela çiftlik işi var, hostel işi var. Hostelde gidip insanlara yardımcı olabilirsiniz resepsiyonda veya nerede yardım lazımsa. Böyle ufak tefek işlerde çalış, gönüllü olarak çalışıyorsunuz. Yani üç saat, beş saat. Bu, bu işlerin çoğu genellikle gönüllülük esasına dayalı aslında. Yani bir ücret almıyorsunuz. Karşılığında sizin kalacak yer veriliyor ve e, yiyeceğiniz veriliyor. iki öğün, üç öğün artık neyse o sizin yazılan koşullara bağlı. Ben nasıl buldum? İnternetten baktım. Antalya yazdım. Antalya'da arattım. E, böyle bir yerin olduğunu gördüm ve sistem üzerinden mesaj attım. Ben gelmek istiyorum, sizinle kalmak istiyorum, çalışmak istiyorum vesaire diye. Zaten orada istenilen özellikler veriliyor. İşte yazı, yapılacak işler mesela. Atıyorum çiftlikte çalışılacak, işte hayvanlara bakılacak ve vesaire neyse. İş neyse ona göre bakıyorsunuz. İş size uygunsa başvuruyorsunuz. Ve karşıdan onay gelirse kararlaştırılan tarihlerde arasında çalışıyorsunuz. Yani sistem kabaca böyle işliyor. Detaylı anlatmamı isterseniz de daha detaylı ileride bir daha video yapabilirim. Bu benim ilk Workaway hakkında ilk videom olduğu için benim de çok tecrübem olmadığı için açıkçası. O yüzden size çok detaylı anlatamıyorum. Hani başka yerler nasıldır, başka ülkelerde nasıldır. Ama Türkiye'de benim yaşadığım deneyim buydu yani açıkçası. Hoşuma da gitti. Güzel bir deneyim. Hani çünkü İstanbul'da ben İstanbul'da yaşadığım için çok kalabalık bir şehir ve insan artık birbirine saygısı bile kalmamış yani neredeyse. O yüzden böyle doğal bir ortama gelmek, böyle doğal iç içe olmak, güzel insanlarla, kafa dengi olduğunuz insanlarla beraber bir şeyler yapabilmek bence güzel bir şey yani. Benim geldiğime değdi yani. Burada hem bir şeyler öğreniyorsunuz hem e, ev sahiplerinden bir şeyler öğrendim, yeni şeyler öğrendim. Hem de güzel bir böyle bir ortamda vakit geçirme şansı buldum. Eğer siz de Workaway yapmayı düşünüyorsanız sitesinden ziyaret edip bakabilirsiniz detaylara. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sorularınız olursa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bölümün sonunda diğer videolar çıkacak. Onları da izleyebilirsiniz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Paylaşırsanız da çok sevinirim kardeşlerim.
Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Au revoir.